Yeter ettin ha! Yeter ettiniz ha!
Kimdir bu yarrak?
Sigara on beş lira olmuş. <laughs> Aynen. Sigaraya zam gelmiş.
Şimdi?
Aynen. Yerden bir para on beş lira.
Ne bugün yarın?
Yarın.
Hoş.
Ha. on beş.
Bir? Öyle deme.
Kimdir bu yarrak?
Abi rüyamda orospu çocuğunun önde gideniydim. Sen de yanımda bayrak sallıyordun. Tersi çıkarmış. Tersi çıkarmış.
Ben sen orospu çocuğu olacaksın, on bayrak sallıyordun.
H iki O nedir?
Vallahi bir bombalama olayı mıydı neydi, öyle bir şey hatırlıyorum ama kimyasal silah.
Hindistan'da hangi dil konuşuluyor? Amerika.
Yok artık.
Amerika'da hangi dil konuşuluyor?
Amerika'da ecnebice konuşuyor.
Hollanda'da?
Rusça, yok Almanca da konuşuyor, Rusça da konuşuyor.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Nereden atılır diye sorulduğunda Milki İslam'ın kilidinden atılır dedik. Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi Erzurum.
Kimdir bu yarrak?